Zeliha ve Gizem'i yanıma alıyorum. Harika olmuşsunuz. Bayıldım hepinize. Hepiniz ayrı bir güzelsiniz. Hoş geldiniz. Zeliha abla. Vallahi çok klas. Sen de öyle. Makyajını çok beğendim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet, çok güzel olmuşsunuz. E, bu hafta senin biraz son iki günde çok sesin, özellikle bugün çok sesin çıkmadı. Bunun nedeni ne?
Ya şöyle artık hani bir şeyler için çabaladığımızın farkındayız. Herkes çabalıyor. Ancak strateji yapılınca gerçekten bu biraz insanı üzüyor. Yani burada o kadar...
Pes mi ettin?
Hayır asla, asla pes etmem. Ben azimliyim. Hırslı da değilim çünkü hırs her şeyi yaptırıyor ama azimliyim. Ee, hedefe odaklandım. Gerçekten e, bunu fark ettiğiniz, yani fark ediliyorum diye düşünüyorum. Çünkü bir hafta boyunca çok güzel puanlar aldık annemle. Ee, strateji üzüyor çünkü beğenildiğimi gözlerden okuyabiliyorum. Beğenildiğimi bakışlardan okuyabiliyorum. Ancak tabii şey çevrildiğinde bir, iki, evet diyorum Gizem yine strateji kurbanı oluyorsun kızım. Hep böyle oluyor. O yüzden bu biraz beni üzdü. Ee, sessizliği muhtemelen ondandır ama buradayım. Bir yere gitmiyorum yani.
Bu hafta e, elenebilir misin yani bugün e, bir elemede gidebilir misin?
Şu an puanlar o kadar yakın ki evet böyle bir riskim var ama ben elenebileceğimi düşünmüyorum. Elenirsem de güçlü bir rakip olduğum için zaten strateji yapılıyor. Ama elenmeyeyim yani <laughs> kesinlikle istemiyorum da olmasın da.
Peki Zeliha abla nasıl bir gelinlik hayal ederdin ve e, nasıl bir gelinlik giydin sorusundan önce şunu merak ediyorum. Şu an kendini nasıl hissediyorsun?
Güzel, mutlu hissediyorum. Ee, zaten elli yıl evvel evlenirken de böyle dar dikmiştim. O zaman öyle modaydı.
Böyle uzun kollu güzel miydi?
Uzun kollu şöyle Japone yaptım. Beyaz kadifeden diktik.
Japone Allah'ım
O zaman
Bak ya.
Japone dedi ya. Sen ah ah.
Gülşah, Zeliha ablanın gelinlik fotoğrafını Bülent abi görmek ister misiniz?
Tabii ki.
Ay.
O zaman bir gelsin mi?
Üzerine ha,
Gel Zeliha abla nasılmış görelim.
üzerine güpür dikmiştik.
Ay.
Zeliha abla bu sen misin?
Evet.
Hii.
Ay çok benziyorsunuz biliyor musun? Gelin olmasına rağmen yüzünüz burada inanılmaz benziyor. Bu arada e, Zeliha ablanın Allah rahmet eylesin eşi amca diyelim artık.
Tabii.
E, rahmetli amcamız İzzet Günay'a ne kadar benziyor değil mi?
Ne kadar benziyor evet.
Evet. Zeliha abla çok güzelsin. Aynı benziyorsunuz Gizem'le.
Evet benzetiyorlar özellikle fotoğraf.
Gelinlik de benziyor aslında birazcık. Sadece onun Japone oldu. Vay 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 vay. Aa ne büyük aşk.
Bu son resmimiz.
Ay.
Ah canım.
Yaşlı halimiz.
Ay sarı sarı burada.
Bu da kırk sene evvel.
Hiç değişmemişsin maşallah.
kırk sene evvel mi? kırk sene.
Zeliha abla maşallah.
Teşekkür ederim.
Vallahi maşallah.
Vallahi maşallah gerçekten hiç değişmemiş.
Çok güzel ya.
Evet.
Ağlıyor musun?
Sadece
Doldum biraz.
Hı.
ya şu fedakarlığından dolayı ben ellerinizden öpüyorum Zeliha.
Teşekkür ederim.
Vallahi fedakarlığınızdan dolayı ellerinizden öpüyorum. Acılar içerisinde olduğunuzu vallahi çok hissediyorum ben, biliyor musunuz?
Şimdi sen bunu söylerken, sen bunu söylerken abicim ben zaten bir dolmuştum. Senle ikimiz baktığımızda aynı şeyi gördük.
Aynı şeyi düşündük, evet.
Ve gerçekten bu yaşında bu programa gelinini kırmayıp geldiğin için, yoksa sen evinde oturan bir kadınsın.
Evet. Tabii. Evet.
Sen bunu yaptın ya. Ver o muhterem ellerini gerçekten.
Oh, kuzum
Vallahi bir alkış.
Dünyanın...
benim. Ay, canım benim.
Uyumlu kayınvalide.
Yapma, hayır.
Çok duygulandım.
Uyumlu kayınvalide.
Ay, kurban olayım. Vallahi maşallah.
Bu ne kadar değerli bir şey ablacığım, biliyor musun?
Maşallah.
Sen kızını, yani gelin değil artık o senin tabii kızın, onu kırmayıp buraya geldiğin için.
Tabii, tabii ki kızım.
Bak biz bu kadar eğleniyoruz, acayip konular konuşuyoruz. Bu fotoğrafları görüp, bu fotoğrafları görüp hem de eşini hem de çok talihsiz bir kazada kaybedip, yani
Ben de çok seviyorum ama sizleri. Evet.
Allah rahmet eylesin.
evden çıkıyor ve on dakika sonra haberi geliyor.
Evet, evet.
Ayağı kaydı, düştü, başını
Nur içinde yatsın.
Düştü.
çarptı
Evet.
Nur içinde.
ve e, günlerce yoğun bakımda kalıp yirmi üç gün aynen böyle bir, bir, bir şeyin haberini alıyorsun.
Şok olduk. yirmi üç gün. Evet.
Ve bu çok anormal bir durum.
yirmi üç gün namaz kılıp, Kur'an okuyup hiç uyumadan dua ettim.
Nur içinde yatsın.
Ve
Teyze.
Gizem de ağlıyor, herkes ağlıyor.
bugün, ve bugün sen gelinini kırmayıp bugün bu duruma, yani bu kombini yapıp buraya geliyorsun.
Evet.
Sadece gelinini ve evladını kırmamak için.
Teşekkür ederim. Evet.
Ne kadar değerli. Şu fotoğrafları görmek benim çok kalbime dokundu. Hepimizin, Lerzan'ın da, Bülent abinin, hepimizin, bütün ekibimizin de çok kalbine dokundu.
Evet.
Canım benim.
İyi ki varsınız. İyi ki bizle berabersiniz.
Teşekkür ederim.
Vallahi teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Tanışmak için, e, mutlu bir vakit geçirmek için hatıra kalsın.
Hep mutlu olun inşallah.
Evet, inşallah.
Hepiniz yani hepiniz.
Zeliha ablaya çok güçlü bir alkış.
Canım benim, aynen.
Hepiniz hep mutlu olun inşallah.
Güzelim benim.
Evet.
Ne kadar değerli bir kadınsın sen, aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Gerçekten, ay ne, ne acayip bir şey ya. Yani bu çok... Bir şey söyleyeyim mi? Şu fotoğraflara baktığımda gerçekten e, Benim biraz böyle bir kalbime dokunan bir durum vardır. Ben daha önce yaptığım programlarda da söyledim. Bir gün anneme dedim ki, gençlik fotoğraflarını gördüğümde, ay anne dedim ne kadar güzelmişsin. Anne dedim Türkan Şoray gibiymişsin, Gülşen Bubikoğlu gibiymişsin falan dediğimde, çok güzelmişsin. Annem böyle yaptı. Kızım dedi, biz ona o kadar güzel baktık ki o bize bir Allah'a ısmarladık demeden gitti dedi.
Ya.
Ne güzel laf.
Ya. Of, of, of.
İşte bu da bir tek benim annemden çıkıyor biliyorsun.
Ya.
Çok öpüyoruz onu buradan. Peki o zaman Gizem de ağladı. Hazırsanız puanlamalara başlayalım mı lütfen? Döndürün lütfen. Beş geldi Meltemlerden, dört geldi sizden Büşra'lardan, bir geldi Naciye abladan, bir geldi Fatemehler'den yıldızlı bir. Neden bir?
Teşekkür ederim.
Zaten e, bugün yani Gizem'le barışabilirdik. Ama kendi e, bu zeytin dalını kırdı, öyle söyleyeyim. O yüzden e, yani gerçekten üzülerek verdim bu arada bu puanlamayı. Zeliha teyze, seni çok seviyorum gerçekten. E, Gizem sen de çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Ama e, bu şekilde oldu.
Yani bugün e, ben sizi barıştırmak istedim ama sen o zeytin dalını çok kabul etmeye gönüllü değildin ya.
Yani kırmadım da ben yapmacık olamam Lerzan Hanım. Hani kırıldığımız, gerçekten alındığımız noktalar var. Zamanla asla affetmem demiyorum. Ama şu an için hani onu sarılmam ya da onu o an affetmem kendime haksızlık olur. Çünkü ben yapmacıklığı sevmem. O yüzden dedim şu an değil. Çünkü benim önce hazmetmem lazım gerçekten.
Deniz yapmacık mıydı o hareketi yaparken?
Hayır, ben yaparsam eğer kendim yapmacık olurdum. Deniz affetmiş olabilir ama benim için affetmek biraz zaman alıyor. O yüzden
Evet, peki. Bir neden yıldızlı bir? Evet.
Söyleyebilir miyim?
Yüksek sesle.
Benim o gün e, şapka olayı olduğu için e, Gizem bana dedi ki e, benlik diye bir şey yok. Yani o benden bir puan kırmıyor ama siz bu oyuna a, başladınız ve bana yok, sen dedin ya e,
ne oyunu anlamadım orada.
Yüksek sesle.
şapka, şapka benim için fark edilmiyor. Hatta yüksek bir puan verecektim. Öyle bir şey dedin. Yani şapkanın olması da olmaması, şapka taktığım gün var
Verdik zaten.
Verdik ya.
ya, siz o gün bana bir verdiniz.
Yo, biz o gün sana yüksek verdik diye hatırlıyorum.
Yok siz bir ver, hayır yüksek vermediniz ve oradan e, evet e, siz bana bir dört verdiniz, bir beş verdiniz, teşekkür ederim.
Dört verdik.
Oyun öyleyse, öyleyse bu da böyle yani efendim.
Pardis, bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Söz hakkı aldım. Bir şey söyleyeyim mi? Bence o günlere hiç gitme. Bugünkü stratejim buydu. Yıldızı da yanına garantisi oldu.
Öyleydi, teşekkür ederim. Annem yazdı, ben yazmadım, annem yazdı.
Aynen. O yüzden bana eski geçmişi açma. Sen şu an zaten ben onu yapmasam da bir verecektin bana.
Yok siz eski geçmişi açıyorsunuz ya.
Yo, şu an geçmişi açmadım. Sadece bana de ki ben strateji yaptım ve bir verdim.
Evet açıyorsunuz ya. Evet bir kenara koymuştum, biri size koymuştum.
Ah, aynen bunu söyle ama geçmiş şapka vermiş,
Yıldız'ı da annem koydu.
Şık olmuş Zeliha ablayla.
almış, onlara hiç girmene gerek yok.
Deniz'le bir strateji mi var aranızda?
Teşekkür ederim. Aynen,
İkiniz bir
Hayır,
karşılıklı
verdiniz.
hayır
Evet, evet,
verecekler.
gerçekten yok.
evet, tamam.
Ha?
Deniz'le hiç konuşmadık bu mevzuya.
Var var.
Öncesi vardır zaten.
Yok, hayır yok, hiç konuşmadık.
Peki.
Tamam.
Peki. Buyurun.
Teşekkür.
Jüriye dönüyoruz.
Öncelikle şunu söyleyeyim.
Bütün gelinlerimiz çok güzel. Hepinizi gerçekten gönülden alkışlıyorum. Hepiniz yani şahane gözüküyorsunuz.
Evet.
Ee, fakat şöyle bir fark var. Gizem'e baktığımda belki de seçtiği gelinlikle alakalı. Belki de hani bu hep söylerim ya hani bu gelinliği nasıl, bu kombini, bu look'u nasıl taşıdığıyla alakalı. Gizem, ben sana bayıldım.
Çok teşekkür ederim.
Bayıldım. Bayıldım. Çok güzel.
Evet.
Teşekkür ederim.
Çok güzel gözüküyorsun Gizemciğim. Zeliha ablacığım, sana söyleyecek hiçbir sözüm yok. Yine söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Bu yaşında gelinini kırmayıp
Evet.
yürürken bile yardım alan bir hanımefendi olarak burada bu kadar güzel, bu kadar şahane, hem de kalbimize dokunan ama sana baktığımda muhteşem bir bin dokuz yüz otuzlu yılların bir e, gelinini düşünüyorum ya. Sanki böyle bin dokuz yüz yirmiler, bin dokuz yüz otuzlar, sanki ay canım kalbim, canım Atatürk'ümün sanki böyle bir davetinde gibisin ya.
Atatürk'e bir alkış.
Bayıldım sana, bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu kadar Bülent abiciğim.
Vallahi bayıldın ama ben o taça bayıldım. Taç mı diyoruz ona?
Taç, saç aksesuarı bir şey.
Taç değil mi? Yani o, o, o aksesuara vallahi bayıldım.
Evet.
Zeliha abla muhteşem duruyorsun. Her zamanki zerafetinle, duruşunla vallahi çok iyisin.
Teşekkür.
Maşallah. Maşallah size. Tebrik ediyorum. Muhteşem duruyorsunuz.
Bu ne ya?
Vallahi, vallahi bak.
Aynen.
Evet.
Ve Gizem, Gizem ablam.
Gizem abla.
<laughs> Gizem ablam diyorum ha. Yok, hep biliyorsunuz benim yüreğimi.
Gene boşa geçen bir hafta.
Tebrik ediyorum. Muhteşem duruyorsun. Ee, biblo gibisin.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi. Gizem ablam.
Saçım başım yolacağım gerçekten.
Gizem abla.
Gizem ablam diyorum ha. Yok, hep biliyorsunuz benim yüreğimi.
Saçım başım.
Ee, biblo gibisin. Vallahi. Ne
Sen niye
Saçını başını
oldu?
ağlıyorsun Naci?
yolacakmış. Bir dakika. Deniz dedi ki saçımı başımı yolacağım dedi. <laughs> Duydum ben. Niye saçını başını yoluyorsun?
Yolmak istedim şu an saçım öyle.
Neden? Onlara e, Gizem'i çok beğendi diye mi Gülşah'la Bülent abi?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Hayır, başka kendi aramızda bir şey
Abart bir de bir şey çok çok özür diliyorum.
Hayır, bir, bir Bülent abi devam etsin. Aynen, bir dakika, bir devam etsin. Bakalım ne gelecek.
Abartı bir şey mi söyledim Deniz?
Hayır Bülent Bey, size değil, kendi aramızda bir şey söyledi de.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Sen bir şey söylemedin. Ben söyledim diye delirdiler.
Senlik değil ki. Senlik değil. Şu an onlar aralarında şeyler ya.
Çok özel Bülent Bey, yani söyleyemiyoruz burada.
Yani eğer bu konuşmalarıma böyle bir tepki
Yok.
Hayır hayır.
veriyorsanız beni çok üzersiniz.
Yok hayır.
Hayır hayır.
Şimdi benim kalkamıyorum da ben buradan nasıl kalkacağım diye düşünüyorum.
Biraz daha kalkacaksın zaten aşkım. Seni de bekliyoruz podyuma.
Yok, sizin eliniz yok.
Evet Bülent abicim, sen devam et lütfen.
Gizem, bir gelinlik gerçekten bu kadar güzel yakışır abiciğim.
Vallahi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Puanlamada görüşmek üzere.